Anne baba çocuğunu o halde olmasını ister mi? Bak ben de yaralıyım. Bir kız çocuğum var. Onun peşindeyim. Allah rahmet eylesin. Ben canım yandı. Gerçekten polisimiz ölene kadar ben ölseydim. O silahı ben yeseydim. Ben kurşunlara geleydim keşke. Ama şunu söyleyeyim. Yapacak bir şeyim varsa gelsinler benimle. Twitter'larda, sosyal medyalarda. Yok nasıl bir anne, nasıl bir babasınız? Allah'ınızı seviyorsunuz. Devletime sesleniyorum. Ben bu kadar bir çocuğumun kötü olmasını ister miyim? Ben bir anneyim, bir babayım. Yaralandım. Bunu gidin söyleyin. Herkes yirmi altı suçtan, madem benim çocuğumun suçu varsa yirmi altı suçtan niye devlet bunu almadı? Niye devlet bunu götürmedi? Niye düne kadar elini kolunu salladı? O kadar ben arkadaşlar hepsi biliyorlar. O kadar ben devlete yalvardım. O kadar ben karakollara gittim. Bu çocuk madde bağımlısı. Bu çocuk madde satıyor. Bu çocuk madde kullanıyor. Bunları hepsini söyledim ben. Yine ben çocuğumun yerini söyledim. Yine çocuğumun ben yerini söyledim, buldurdum. Ama lakin hiçbir anne baba istemez çocuğunu kalkıp da polisimizi şehit edecek kadar bir anne baba cani miyim ben? Cani miyim? Siz ister misiniz anne baba olarak? Gelsin, alsınlar, götürsünler, sorsunlar. Bu kadar yapacak hiçbir şeyim yok. Ailesine, ailesine Allah sabır versin. Gerekirse ailesinin yanına da bir, bir zamandan sonra gitmeyi düşünüyorum. Gerçekten hiçbir zaman istemem. Keşke polisimize değil de bana geleydi. Ben öyleydim. O benim kafama geleydi. Bak bacağımdan yaralandım. Hem topumdan hem bacağımdan yaralandım. Keşke de böyle olmayaydım da ya kalbime geleydi ya kafama geleydi. Ama tamam gelsinler, dağılsınlar.
Kapıya geldiniz? Neye göre kapıya geldiniz?
Sıkıntı yok abi.
Ev...
Onlar da bilgi almak için geliyor.
Tamam baba, bak.
Tamam da eve kün verdik zaten. Eve kün biz gereken
Tamam.
Oğlum ne oluyor lan? Oha, polisi vurmuş. Oğlum. Polisi vurmuş. Polisi vurmuş lan.
Getir böyle, gel böyle.
Yukarı çıkın, yukarı çıkın.
Gel böyle, gel böyle. Yürü oğlum, yürü yürü.
Abi siz beni nereye götürüyorsunuz? Abi nereye götürüyorsunuz abi? Aa kolum kolum. Abi nereye götürüyorsunuz ya avukat?
Direnme.
Ya nereye götürüyorsunuz ama serbestim. Serbestim avukat hanım. Ah.
Yapma, sus ya. Sus. Kuruldu. Sus. Kuruldu. Sus. Sus.